Bravo! Bravo!
Alo, sensin, sensin.
Çok teşekkürler.
Yok, telefon yok.
Tebrikler Raşat.
Çok sağ olun.
Muhteşemsin. Alayım.
Alo.
Evet. Oo.
Alo. Ya iki dakika önce İbrahim Tatlıses aradı Miami'den. Açamadım, dedim ki yayındayım dedim. Ondan sonra şimdi canlı yayın. Nerede İbrahim Bey?
Biz bu arada kimlerle gelmiş acaba? Kimlerle geldin Raşat?
Ay bir okudu ama dinletemedik ki size.
Kuzenim ve arkadaşım.
Bir merhaba deyin bari, hoparlörü açıyorum.
Evet. Peki. Evet, açalım. Alo de. Sesini de açalım.
Mikrofonu bir tutsak, evet. Duyduk mu?
Alo, alo, alo. Alo.
İbrahim Bey, İbrahim Bey sıradaki yarışmacı yani sizi o kadar seviyor ki soyadını bile
Altın ses.
Altın ses yapmış. Tatlı değil mi? Ha? Altın ses yapmış. <laughs> Ama sizin şarkınızı olağanüstü söyledi. Buradan bütün Türkiye'den sevgilerimizi gönderiyoruz.
Bravo.
Ben de abi ya. Ellerinden öperim ustam. Allah size acil şifalar versin inşallah.
Dur adam bir şey söyle.
Başımın üstüne diyor. Biraz daha bir şey oku da dinleteyim. Tamam.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Beyaz Gül.
Orada
Okuyor okuyor. Bir dakika dinleyin.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarım giymiş beyaz aziyem, cuma namazından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye, bayram namazından gelir. Ben o yarın sazıyım, sazıyam avazıyım. Ben o yarın sazıyım, sazıyam avazıyım. Eli elinde
Dilenmeye razıyım. Eli elimde olsa dilenmeye razıyım. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye cüme namazından gelir. Yarım giymiş beyaz aziyem bayram namazından gelir.
Çok teşekkürler.
Bravo. Bir şey söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Azerbaycan ülke olarak müziğe çok önem veren bir ülke.
Ne dedi?
İbrahim Bey başarılar diliyor. Öpüyoruz sizi. Görüşmek üzere.
Öpüyoruz İbrahim abi.
Çok sağ ol, öpüyoruz ellerinden.
Mustafa'nın da, Gülben'in de, Fuat abinin de selamları
Öpüyoruz.
Hepimiz
var.
Ben de selam, evet.
selamlar yolluyoruz. Teşekkür ediyoruz.